A B D askerleri Somali'ye geri dönüyor. Bir söz vardır. Vücut için kan neyse dünya için enerji de odur. Yine bir söz vardır. Enerjiyi kontrol eden dünyayı yönetir. Bu gerçeklerden yola çıkarak Amerika Birleşik Devletleri uzun yıllardır enerjiyi hem kaynağında hem de dağıtımında hep söz sahibi olmak istemiştir. Bunu gerçekleştirirken de kullandığı en önemli yöntemlerden biri de denizlere egemen olmaya çalışmasıdır. Zira enerjinin en az maliyetle en çok miktarda taşımanın yolu deniz sevkiyatından geçer. Bu sebeple Amerika Birleşik Devletleri hem açık denizleri hem de açık denizlere açılan boğazları kontrol altında tutmuştur. Somali bu anlamda önemli noktalardan birisidir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri yaşadığı hem asker hem de prestij kaybından dolayı Somali'deki askeri varlığını azaltmıştı. Fakat Pentagon'dan gelen ısrarlı baskılar sonucu Başkan Biden, Amerika Birleşik Devletleri birliklerinin Somali'deki kalıcı varlığını yeniden tesis etme talebini onayladı ve Trump döneminde alınan bir kararı daha tersine çevirdi. Zira Trump yönetimi Ocak iki bin yirmi birde askerlerinin çoğunu geri çekmişti. Ancak yine de Amerika Birleşik Devletleri askerleri zaman zaman ülkeye giriş ve çıkış yapmaktaydı. Fakat bu Amerika Birleşik Devletleri'ne yeterli gelmedi ve bu kararı aldı. Bakalım bu durum ülkemizin Somali'deki askeri varlığını ve ilişkilerimizi nasıl etkileyecek? Bedrettin Şimşek, Haber Yerküre.